Sen F M servetim diye hava hatta hava. Asıl flash haber bende bende.
Yok canım, neymiş o flash haber?
Duyunca havalara zıplayacaksın. Bomba bomba.
Çatlatma insanı, söyleyeceksen söyle hadi.
Fikret'le dedesi.
Ne olmuş onlara?
Üst katlarına taşınan o ana kız var ya.
Kıymet Hanım'la Neriman.
Ha işte onlarla Kanlıca'da yoğurt yiyorlardı. Çok da samimiydiler ha. Yakında çifte nikah var galiba.
Ne olmuş? Sen de buna haber mi diyorsun ha?
Ama sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun ya.
Hasan duydun mu?
Neyi?
Fikret'le dedesi kadınları yoğurtçuya götürmüşler. <laughs>
Yok ya, helal olsun vallahi.
Eh bunu duyunca ne yapacaksın bakalım? Senin Fikret Neriman'la işi pişirdi. Kanlıca'da yoğurt yiyorlar ayol. <laughs> Merhaba Şule.
Merhaba Sermet.
Haberi duydun mu?
Hangi haber?
Fikret'le Neriman Kanlıca'da diz dize göz göze yoğurt yiyorlarmış ayol. <laughs>
Ne yiyorlarmış?
Durun! Durun! Kağıtları, zarları bırakın. Çayları karıştırmaya ara verin.
Ne var Sermet? Ne diyecek bu?
Tahmin bile edemezsiniz. Bizim Fikret var ya Fikret.
Evet, Kanlıca'daymış.
Neriman Hanım'la yoğurt yiyormuş.
Ya.
Dedesiyle Kıymet Hanım da oradaymış.
Ne haber Sermet? Hani haber değeri yoktu? Bu sefer geç kaldın, avcunu yala.
Hadi be! Herkes mesleğini bilsin.